Ben yıllarca kardeşimin ölümünden babamı sorumlu tuttum.
Ayşegül boş ver ya. Boş ver, konuşmayalım şimdi bunları.
Ha, konuşalım Poyraz. Konuşalım bakalım bizi daha ne sürprizler bekliyor. Başımıza daha ne felaketler gelecek. Bazen ne düşünüyorum biliyor musun? Şu yeryüzünde birbirine aşık olması gereken son çift bizmişiz gibi geliyor.
Ayşegül biz seninle bir çift değiliz. Biz seninle tekiz tek. Aşk dediğin öyle iki kişiyi kaldırmazsan bilmezsin.
Hı, iki kişi de bir aşkı kaldıramıyor ama.
Hemen mahalleden çağırayım çocukları. Sorun yok yani. Ne oldu?
Bugün o adam bana dokununca ne hissettin?
Öfke.
Sen de öldürmek istedin değil mi onu?
Ben daha çok kendime kızdım.
Niye ki?
Seninle geçirdiğimiz her anın ne kadar kıymetli olduğunu anlamamışım ben Ayşegül. Her saniyenin, her dakikanın kıymetini bilememişim. Ayşegül seni ne kadar çok seversem seveyim hep eksik kalacakmış gibi korkuyorum ben.
Beni ne kadar seviyorsun?
Bu kadar.
Ya ben sana daha önce çok hayran olduğumu söylemiş miydim?
Selfie çektirmem yalnız, onu baştan söyleyeyim.
Her durumda her şeyle dalga geçebilmene hayranım gerçekten.
Ayşegül bak işte bu aslında delirmeye karşı bir kalkan. Ben aslında hiçbir şeyle dalga geçmiyorum. Ben kendimi delirmeye karşı koruyorum. Tabii. Ya ben bugüne kadar yaşadığım her şeyi ciddiye alsaydım. Oho, çoktan delirmiştim. Benim çektiğim acıyla dört tane akıl hastanesi yaptırılırdı. Dört, dört.
Bir sus ya. Bir sus.
Bütün bunlar başımıza niye geliyor biliyor musun Ayşegül?
Niye?
Adam gibi deliremediğimiz için. Bir kere bir delirsek, bir adam gibi bir delirsek hepimiz rahatlayacağız, bitecek, gidecek. Bak mesela ben bin dokuz yüz doksan yedide bir delirdim. Bilinçaltı bilinç üstüne bindi, böyle kontaklama oldu yani. Anladın?
Ha, damar damar üstüne bindi efsanesi gibi.
Heh, aynısı. Aynen o işte. Sana yemin ediyorum. Ya üç ay ıspanaklı börek gibi oldu kafam. Öyle dolaştım etrafta.
Niye delirmiştin?
Ya o zamanki Ayşegüller çok uyuzdu be.
Ya bırak. Sen bir kadın yüzünden delirmezsin. Senin uzmanlık alanın kadınları delirtmek. Mesela Begüm.
Mesela Meltem.
Şaka bir yana sana bir şey soracağım.
Hı.
Hayatına giren bütün kadınları delirtmeyi nasıl başarıyorsun? Yani bunun sırrını bizimle paylaşır mısınız Poyraz Bey?
Şimdi Ayşegül'cüğüm, öncelikle kendin olacaksın. Doğal olacaksın yani, akışına bırakacaksın. Çok fazla kasma.
Sıra bana gelmez değil mi?
Sen zaten delisin Ayşegül. Hem de en az benim kadar delisin.
Kim diyor?
Nasıl yani? Sen bana kendin demedin mi kaç kere deli oluyorum sana diye?
Yo.
Çok bozdun be Ayşegül be. Vallahi çok bozdun be.